Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Gerek yok.
Masal.
Ne? Videoda mıyız?
Evet.
Ha, hoş geldiniz arkadaşlar videomuza.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni karakter beni hemen aldık. Hemen hemen direktmen aldık kanka.
Arkadaşlar yani para falan ödememize gerek yok. Ben Draco'da çok fazla şey kastırdım.
Ben de Leon'da.
Taha da kastırdı.
Leon'da ben. Başlat.
Evet, Taha da Leon da kastırdı.
Arkadaşlar bugün komple çift hesaplaşma oynayacağız. Mesela maç ay. Bundan sonra top oynayacağız. Hem de sonsuza kadar top. Başlatabiliriz.
Videoda olmadığımızda mı?
Hayır, sadece videoda.
Ha.
Gidiyoruz. Arkadaşlar çok gıcık ediyorum masada bu yüzden.
Ya çıkma artık.
Tamam. Tamam çıkmayacağım. Var
Arkadaşlar ben de onu gıcık ediyorum.
Lan bak.
Ne oldu? Tamam. Tamam. Ellere bağladık. Hayır. Hayır. Hayır.
Çektim.
Ya çıkma.
Çektim. Çektim. Çektim.
Çıkma.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Çıkma. Çıkma. Video. Ya video çekelim. Ne çıkma. Çıkma.
Ya kimse gelmiyor ki.
Gelin. Ne olursun çıkma.
Sen çıkacaktın az önce, sen farkında mısın? Bana şunu çıkar. Lafını yeter. Ben de ne oynamacım.
Evet arkadaşlar.
Maçı başlatmadığın için o.
Devam ediyoruz.
Gel bakayım.
Arkadaşlar yakışıklı Berry benim. Berry! Berry zamanı!
Sonra ben seçeceğim.
Evet. Arkadaşlar Gale Taha.
Gale. Gale. <laughs>
Biz beraber oynuyoruz.
Ağlamayın. Kanka bu.
Arkadaşlar şu an ikimiz de fazla
Kanka bu beri ne? Bu beri, bu beri. Ama onu.
Grey! Grey!
Ama beni. Masal öldüm.
La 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 kutu kırmak gibisi yok. Kutu. Kutu.
Masal kaç, kaç. Kendine can ver. Can. Oha tuttu.
Arkadaşlar beynin özelliği.
Beni beklemek istemez misin?
Gel bakalım Veysel Efendi.
Ben Veysel mi?
Arkadaşlar günün dağında bir tane.
Lan onu boş ver.
<laughs> Günün dağındayım ama.
Lan onu boş ver.
Ama çok güzel.
La öldün mü? Git git git. Kış kış. Kış kış.
Kaç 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 kaç.
Lan nasıl kaçayım?
Lan kaçsana duvarın şurasından.
Lan.
Yapsana.
Arkadaşlar Masal kendi kendisinin taklidini yaptı. Geldi mi? Gelmemiş. Geldi mi? Gelmemiş. Şimdi sıra top maçında, top. Yani futbol. Futbol oynayacağız. Masalın kafasına. Değişti. Devil seç. Ben futbola mükemmelim.
Değil mi?
Ne dedin sen?
Max, Max, Max.
Ben de mükemmelim. İkimiz mükemmeliz.
Bu yerde herkes mal.
Evet. Ay.
En çok
<laughs> Seyirciler
en çok da sen.
<laughs> Seyirciler size mal diyor.
Bana başladı. Size de.
İzleyiciler size mal diyor.
Aa, kendi ismini öğrendi arkadaşlar.
Ha, kötü şeyler söylemiyor. Ben güzel mi diyorsun?
Biliyorum. Ya size yardım ediyorum. Baksanıza arkadaşlar. Onlara yardım ediyorum. Onlara pusu kur.
Ama bana neden kötü diyorsun? Ben senin kardeşinim.
Ne bileyim ben.
Ben senin
Oo!
sana video çekmene yardım ediyorum.
Aa, o doğru. Evet arkadaşlar, masalın da emeği var.
Hadi gelin bakalım.
Salır, salır, salır. Can, can.
Canavar. Çabuk.
Masal, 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 masal.
Ben öldüm mal.
Birazcık yardıma.
Ben öldüm şapşal.
Yardıma gerek.
Tamam, mal yerine şapşal demek çok daha iyi.
Al, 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 al. Masal, masal, sana verdim topu.
<laughs> Ben onu öldürecektim.
Bir şey diyeceğim masal, Berry'nin bug'ı var.
Ha, mal yerine şapşal diyelim mi?
Masal bir. Berry'nin bug'ı var.
Şapşal deli söylerim.
Arkadaş lan Spike bana Spike. Spiker, spiker. Arkadaşlar spikerimiz biraz kötü oynadı oyunu. Spiker konuşmuyor. Masal oyna. Masal öldü. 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 At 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 at. Lan 35 şansın mı?
Atamazsın be. Altıydı.
35 şans.
Arkadaşlar 31 çok özel bir
Hem de benim için.
Sizi güldürmeye çalışıyoruz.
Al ye. Oy, babalar sesini tutar. Asılı lafını yutar.
Neden futbol videosu çekiyorsun? Bana konuşalım mı?
Çünkü en çok o izleniyor.
Evet. Ama küçük çocuklar, biz küçük çocuklar izlesin.
O anda sen kaç yaşındasın? Ben şimdi ben şanslıyım, ben şanslıyım, valla şanslıyım, valla şanslıyım.
Sen çok şanslısın.
Mesela başlat aynı karakter.
Bana Next'in bu kostümü çıktı. Edgar'ın şu kostümü çıktı.
Bir saniye önce. Aga bir dakika. Berry'nin niye kostümü yok? Yeni geldiği için biliyorum ama.
Var.
Başlat. Nasıl?
Ha, Beyni kostümü var.
Nasıl? Başlat şunu.
Hadi.
Oyunda yok. Ya bir dakika. Bir dakika, bir dakika cidden ha.
Hayır, onda var.
Berry aldığımız için yok. Berry aldığımız için. Başlat şu maçı. Edgar al maçı.
Bak kostümleri yok ama gelecek.
Başlat şu maçı. Başlat.
Hadi, hadi bakalım. Ha, sen çıksana. Ha, sıra bende, sen Berry'yle oynadın.
Aa doğru. Pardon. Hangi karakter seçsem? Arkadaşlar bunu mu seçeyim? Kesinlikle bu.
A a a. Ivi ivi.
Babana.
Mal kafa tacı. Şapşal kafa tacımı neden atıyorsun?
Taç olduğu için. Kral taç. O zehirli bir kral taç.
İnan.
Prenses tacı mı diyeyim, ne diyeyim?
Ya taç taç.
Kanka benim oyunum kafayı yedi. Masalcım.
Ha ben dövüşemem saldırırım.
Bazılarınız Brawl Stars oynamayı bilmiyor. Masal benim canımı niye doldurmadın? Kim tut lan kendi?
<laughs> Ala her bir golde gol diyeceğim.
Ben arkada pusudayım aga. Masal bana can ver. Masal bana can ver.
Al. Anam can Ya dondurmanın üstüne çıksana.
Lan can ver dedim. Lan nasıl çekeyim? Frank'in yavaşlığı 31.
31.
Ciddi anlamda. Frank o kadar yavaş ki. Usta girme. Oh. Nani, nani, nani kat.
Nanik zamanı.
Nani katsana.
<laughs> Nani kat.
Arkadaşlar niye nani katmıyor?
Nani karakteri Nani katıyor.
E mantıklı değil mi?
Bazı bana Nani geliyor.
Gel. Aa.
Hiper!
Aga. Gir ya. Girmedi ya. Aga bu nasıl şanslık?
Coco Melo. Keşke bende de Nani olsa.
Anneannemin hesabında vardı gitti. Sildi. Ulti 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 bas bas bas. Piper'a bas. İyi ki basmadın.
Ya bak ha öyle top kaleye yaklaşacağım güzel.
Ya can ver can.
Ay dondurmamın üstüne çıkar can alabilir. Ama dondurmam kalmadı.
An iki kişiye nah atıyordum. Ay. <laughs> Nani katıyor. Yanlış yaptım. Ha tuta. Masal.
Nani yerine aldı demir ya Allah'ını seviyorsan.
Ben de. Bunu senin. Mesela oyun. Oy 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 oy. Kanka biraz çabuk. Nani nani. Kanka biraz çabuk.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ay ağzına kaldı. Nasıl olduğunu görmedim bile.
Masal 3 kişiye de nani kattım ha. Üçü de hareketleriyle lan. Masal bu topu tutmalıyız. Vur vur. Ulti ulti.
Beraber. Beraber.
Masal masal uzatma lan. Çabuk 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 çabuk. Masal nani can ver nani can ver nani can ver. Lan lan lan.
Vallahi öldüm. Bak tam tutacaktım, öldüm.
Lan bu nasıl şans? Senin şansını sev. Aga. Video 2 dakika durduruyoruz arkadaşlar. Masala. Arkadaşlar oynama sesi bende ama seçmiyor. Öyle bir düşünüyor ki yani teyze gibi. Başlat, son maçımız arkadaşlar. Başlat. Sonra yeni video. Ve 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 kanal bitti. Şaka şaka. Oha masal bitti işte. Ben sana can vereceğim. Tamam mı? Sen direkt topa doğru koş. Direkt. Ne olursa olsun. Topa doğru koş. Direkt. Direkt. Ya koşsana topa doğru. Arkadaşlar bizim taktiğimiz bu. Ben atıyorum kardeşim. Demiştim.
Ya bana da ver.
Tamam sen git. İleri git. Hadi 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 yaparsın. Ay. Ay. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.